Tabii.
Erol abi, şimdi bambaşka bir şey sormak istiyorum. Sizlerin fikrini tarihçiler olarak. E, malum Ergenekon'da yeni tutuklamalar var. Ben bunu şeye benzetiyorum. Bu çaptaki üst düzey tutuklamaları İzmir suikastı sonrası. Suikast teşebbüsü sonrası.
Tabii şey bakımından, e, şimdi amaç bakımından farklı tabii.
Ne dersiniz?
Mustafa Kemal'e yapılan öldürme girişimi e, erken haber alınmış. Yani Mustafa Kemal'in yirmi dört saatlik gecikmesi, Giritli Şevki'nin korkup valiye ihbarda bulunması hakikaten e, olması muhtemel. Korkunç bir olayı önlemiş. Tutuklamalarda milletvekilleri var. Yani dokunulmazlıkları kaldırılmadan tutuklanmışlar.
Hı.
Generaller var. Dolayısıyla bir hayli heyecan yaratmış bir olay. Şimdi İttihat Terakki'nin Mustafa Kemal'e karşı böyle bir öldürme girişimi ne dereceye kadar doğruydu?
Hı.
Bunu bilemiyoruz. Ama böyle bir girişim var. Böyle bir girişim var. Ben daima olayı kuşkuyla karşıladım. Mesela Ziya Hurşit e, arkadaşlarını açıkça itham etmiştir. Hatta Şükrü Bey'i, ki Maarif Nazırlığı da yapmıştır Şükrü Bey.
Evet.
İşte sen bize iki tane silah temin etmedin mi? Abidin Bey'e sen bize para bulmadın mı? Vesaire gibi. Yani onların idamlarına yol açacak bir takım ithamlarda bulunmuş. Kanaatimce o dönemde İttihat Terakki terbiyesi almış veya o disiplini benimsemiş kişilerin böyle bir şey yapması mümkün değil.
Bunlar İttihatçı değil, dışarıdan
Değiller. Ama İttihat Terakki için, İttihat Terakki, çünkü İttihat Terakki için Mustafa Kemal herhangi bir Osmanlı generalidir.
dışarıdan girmişler yani.
Tamam paşa, zaferi başardın. Şimdi sen çekil, iktidarı bize bırak diyorlar. Yani kısaca arzu bu. Ama iktidar bir sultan gelin bırakılır mı?
Evet.
Bırakılır mı? Dolayısıyla bütün kavga buradan çıkıyor. Bu bir.
Siz peki Ergenekon'a benzet Ergenekon'u buna benzetiyor musunuz?
Şimdi er
Yani şunu kastediyorum, tabii ki çok ayrı şeyler.
çok ayrı şeyler.
Fakat e, böyle paşalar, E, üst seviyede insanların tutuklanması bir arada tekrar. Çünkü yirmi altıdan beri biz böyle bir şey görmedik Türkiye'de.
Şimdi alıştığımız bir şey değil.
Hı.
Alıştığımız bir şey değil, onun için yadırgıyoruz.
İhtilalde bile yirmi yedi Mayıs'ta falan da böyle olmadı.
Gayet tabii. yirmi yedi Mayıs'ta bir tek Genelkurmay Başkanı ki doğrudan oraya hükümetin yanında yer almıştı.
Bu düzey olmadı. Şey. Evet. Hı hı.
Ee, o hari, bazı yüksek rütbeli subaylar hariç e, böyle bir şey olmadı.
Hı hı.
Son döneme kadar böyle bir şey olmadı.
Hı hı.
O bakımdan yadırgıyoruz. Bir de ben Ergenekon'un hala mahiyetini çözebil, çöz, çözemediğim için
Onu kimse çözemedi zaten.
Evet daha. <laughs>
ne olduğu hakkında herhangi bir şey söyleyemiyorum.
Onu kimse çözemedi.
Ee, ben benzerlik görmüyorum.
Olaylar değil, tutuklamalar. Bunu da mı görmüyorsun?
Ha, tutuklamalar.
Tutuklamalarda.
Şimdi tutuklamalar şu. Ee, İzmir suikastinde tutuklananlar milletvekilleriydi. Önemli bir kısmı milletvekiliydi.
Aynı zamanda asker de onların çoğu, evet.
Önemli bir kısmı generaldi. Kazım Karabekir var mesela.
Tabii canım, Kazım Paşa, evet.
Ee, Ali Fuat Paşa var.
Evet.
Ee, burada yine bir takım generaller var. Hem de büyük bir takım görevlerde bulunmuş. Mesela Milli Birlik Komitesi Genel Sekreterliği yapmış bir general var.
Evet.
Ne demek o? Yani devlet içinde devleti yönetmiş.
Yani biraz şey gibi diyorsunuz, evet.
Ordu komutanlığı yapmış olanlar var. Yani bir orgeneral deyince ben askerliğimden bilirim. Bir orgeneral deyince yani ben kapısının önünden bile geçmedim. <laughs> Şey olarak. <laughs> Orgeneral apayrı bir şey. Hatta orgenerali bırakın.
E şeyde yirmi altıda da var.
Gayet tabii.
Yakında Paşalar.
Gayet tabii.
Ama galiba o karar celsesinde bir şeyler olmuş. Askerler İzmir davasında
Ee, Mustafa Kemal'in Ali Fuat'a ifadesi şu. Askerleri senin yüzünden feda etmedim diyor.
e, İstiklal Mahkemelerinin şeysi, felsefesi
Yorum yok.
kötü gün.
<laughs> Yorum yok. Yorum yok.
<laughs> Değil mi? Kendi vicdanından alır.
Şimdi tabii. Yani Ali Fuat Paşa'nın hatıralarında bunu okuyoruz. Yani Mustafa Kemal bana dedi ki askerleri ama e, şey vardır. Adını unuttum. Erzurum milletvekili. Askerdir ve idam edilmiştir.
Ya, evet, anladım.
E, askerdir ve idam edilmiştir. Şimdi kimler idam edildi? Niye idam edildi?
Ya da öldürüldü.
Mesela Sarı Efe Edip Hükümetin adamı, biliyoruz onu. Çünkü gün gün olayı haber veriyor.
Abi onu bir ayrı bir şey yapalım biz.
Ya çok önemli.
Çünkü şimdi haber gelecek, bitecek diyecekler. Vakit bitmek üzere diyecekler.
Evet.
Yazmak için hazırlık da yapıyorlar orada.
Çok önemli.
<laughs> Yazıyla göstermek için.
Yalnız ben hemen şunu şey yapayım. Halil Bey'e acil şifalar. Halil İnalcık'a acil şifalar.
Yok pek ciddi şey olduğunu, ciddi değil de tedavi görünce düzelecekmiş.
Aman inşallah, inşallah yani.
Bir lenf problemi şeyi falan olmuş.
Bütün endişemiz o.
Evet efendim, çünkü Üstad-ı Muhterem, Üstad-ı Meali, sahibi seyf vel kalem.
Çok da özledik kendisini. Tabii. Evet, evet.
İnşallah yani bir ay sonra beraber olacağız dediler. Ee, bu arada
Murat Bey, ben bir şey söyleyebilir miyim?
üç dakikamız kalmış.
Bu o kadar mı?
İkisi gitti.
Of.
Haftaya yapalım.
<laughs>
Kapatacağız.
Okey.
Çünkü şeyler kaldı.
Hayır yani o Hemingway'ler vesaire.
Okey değil, tamam, peki. Not okay.
Bugün taktınız siz bana.
Öyle giderse hep takacağım.
<laughs>
Şimdi hayır ben basın Hemingway, onlar çok zevkli konular ve bin dokuz yüz yirmilere otuzlara girdiğimizde konuşuruz.
Ee, Hemingway konuşacak bir sene kaldı.
Hatta Türkiye, İstanbul, İzmir'de
Hemingway Türkiye'de savaş muhabirliği yapıyor.
Evet tabii.
yapıyor Toronto Star diye bir Kanada gazetesini.
Evet.
Onları, onları konuşuyoruz ama ben basından bu kadar bahsetmişken suikastlardan da bahsetmemek namümkün. Yani o kadar o kadar çok, yani Mustafa Suphi'den tutun yani günümüze kadar, demin bu kadar Abdi İpekçi'den bahsettik.
Haftaya konuş.
Yani o kadar çok öldürülmüş ki yani basın deyince aslında birazcık da suikast tarihi
Ya Tepekçi.
Çok affedersiniz, suikastlerden bahsetmemek namümkün değil, gayrimümkün.
oluyor.
Namümkün başka şeydir.
Gayrimümkün, evet.
Orada
Ben
Şimdi
olmaz.
artık gerçek konuşmaya korkmaya başladım.
düşüncesinden dolayı, hayır Pelin'ciğim, düşüncesinden dolayı bir adamı öldürmek, bir adama el kaldırmak, kaba kuvvet kullanmak, onu bir takım eziyetlere so- artık medeni dünyaya yakışmayacak bir davranış.
O başka bir şey, evet. Hı hı. Evet. Bunu konuşuruz. O hatta enteresan şeyler de vardır o suikastler hakkında, o suikastlerle ilgili.
Gayet tabii.
Ee, şimdi kapatacağız. Yalnız bir kısa bir gelen e, izleyici mesajlarına bir cevap vermek istiyorum. Efendim daha önce de söylemiştim. elli tane aynı mesajı yapmanıza gerek yok. Görüyorum. Burada şey yapamazsam bile vakit nispetinde cevap vermeye çalışıyoruz. Hiç merak etmeyin. Onların hepsini tek tek okuyorum. Ama siz elli tane değil elli bin tane de gönderseniz, siz inat ederseniz ben de inat ederim. Daha önce söylemiştim. Cevap vermem. Bir tane göndermeniz yeter. Burada söyleyebileceğimiz bir, verebileceğimiz cevapsa veririz. Fakat bir e, e-mail var burada. E, musikiyi bilmediğiniz bariz benim. Barizmiş. Bu kişi de elli tane atmış bir sürü. Dört ses okuyan bir kişiye nasıl yerden okutabiliyorsunuz? Bu yaptırım gücünüz nereden geliyor? Her konuda ahkam kesmeyi bırakın artık. Efendim ayıp olacak söylemek ama musikiyi iyi bildiğim bilinir.
Kim bu? Doğrudur.
Türkiye'de dört sesten okumak tembelliktir. Çünkü bizim tablatürümüz, müzik skalamız, o sesler e, Batı müziğinin yanında çok pes seslerdir, kalın seslerdir.
Hangi solist olursa olsun, çok alto veya bariton değilse ciddi şekilde çalıştığı takdirde oradan okur. Bu kız yirmi bir yaşında okuyor.
Tabii.
Pesleri de var. Çünkü bizim solistler otururlar, şöhret geldi, bir konser verir.
Tabii.
yirmi kişi gelir konserine. O Alaturka'dan bahsediyorum.
Evet.
Ondan sonra oldum bittim derler. Laika Hanım'ın rahmetli çok güzel bir sözü vardı. Musikide oldum demek öldüm demektir derdi Laika Karabey'in.
Öldüm tabii.
Onun için hiç bana musiki dersi falan vermeyin. Ee, bu yerinden, bu müzik yerinden okunur. Ben öyle yetiştim. O şeyi devam ettiririm. Efendim gücünüz nereden geliyor ki? Yerinden okuya da burada her zaman yer vardır bu programda. Beş ses okuyana yoktur.
Tabii.
Zevki musikime güvenirim. Biraz sert bir final oldu ama.
Evet.
Efendim çok teşekkür ederim. Basın, şu bu güzel konular konuştuk. Özellikle Mihail Gupoğlu'na bayıldık o gidişine şeyine.
Hayır Allah rahmet eylesin. Ne derler, ne derler, ne derler ona?
Özür dilemesi bilhassa.
Toprağı bol mu olsun?
Toprağı bol olsun, dinince dinlensin.
Dinince dinlensin.
Evet. Ee, İren Melikov da dinince dinlensin.
İren Melikov da tabii. Ya İren Melikov Türk'le evlenmiş.
Sevgili seyirciler, bu hafta e, pazar akşamı Teke Tek Özel'de Fatih Altaylı ile beraber e, Alev Bey'i, Sayın Alev Coşkun'u ağırlayacağız. Sultan Vahdettin konusu var. E, biz bu grup efendim önümüzdeki Cuma akşamı gene saat sekizde sizlerle hep beraber olacağız. Hepinize efendim iyi akşam, iyi akşamlar diliyoruz. Teşekkürler dinlediğiniz ve gösterdiğiniz ilgi için.